Evet Başak Burçları, hepiniz hoş geldiniz. Yükselen Başaklar da dinleyebilirler. Özellikle güzel bir çay hazırlayabilirsin, güzel bir kahve hazırlayabilirsin kendine ve müthiş bir şekilde önüne tatlını da alarak son ses açarak hoparlörü dinleyebilirsin. Arkadaşlar şöyle bir sekiz dakika dinleyin, videomuzu beğenelim, abone olalım ve müthiş mesajları, müthiş konuları da konuşacağız, mesajları da vereceğiz. Güzel bir şekilde bakacağız, değerlendireceğiz, anlayacağız. Çok güzel olacak. Şimdi Başak Burçlarına özel başlayalım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Şimdi özellikle Başak Burçları bu hafta bakalım neler olacak. Tabii ki de öncelikle şunu söylüyorum. Genel enerji yorumlarına başlamadan önce arkadaşlar, her başarı, hayattaki her başarı hak edilmiş bir başarıdır. Eğer ki gerçekten de bir şeyde bir başarı size gelmişse veya başkalarına geldiğini görüyorsanız falan filan, o başarı hak edilmiş bir başarıdır. Arkasında, arka planda uykusuz kalınan geceler, aç kalınan günler, yıllar, zamanlar, işte ödenen bedeller, yapılan fedakarlıklar, çekilen acılar, yorgun günler, saat, günler, ooo, yüz bin saatler. Denenen denemeler, on binlerce denemeler, başarı üç, beş, on, yüz denemede gelmiyor. En az on bin deneme yapmanız gerekiyor. En az on bin gün inanmanız ve o günleri dolu dolu geçirmeniz gerekiyor. Yoksa sizde hiçbir cacık olmayacak bu hayatta. Öyle kuru kuru bir şey yok bu hayatta. Sen bir şey hak etmiyorsun. Hak etmek istiyorsan bedel ödeyeceksin. Zafer acı çekenlere gidecek. Hedef odaklı kalanlara gidecek. İşimiz çok yok, yoğun, e, işlerimiz çok zor, e, karmaşık. Bunları çözmek için her gün uğraşmak, uğraşmaya mecburuz. Hiçbir şey kolay olmayacak ama biz bunları aşacağız, güçleneceğiz. Hepsi bu. Şimdi işinizi yani düzgün yapmanız lazım. Neyse, daha fazla toksikleşmeyeceğim çünkü bu konuları daha fazla konuştuğunuz zaman toksikleşiyorsunuz, iş yapamıyorsunuz. Ben şimdi başka şeyler de anlatmaya çalışacağım. Çok fazla aynı şeyleri uzatmaya gerek yok, zaman kaybı oluyor. Şimdi genel enerji olarak bu hafta düzen kurma ve netleşme zamanı diyebiliriz. Ee, birçok Başak Burcu'nda bu görülebilir. Bir düzen kurmak isteyebilir, bir netleşmek isteyebilirsiniz bir şeylerde. Ve zihnindeki karmaşayı sadeleştirdikçe iç huzurun artacak. Zihnindeki karmaşayı sadeleştirdikçe iç huzurun artıyor ve küçük ama istikrarlı adımlar büyük bir fark yaratacak. Bunu hatırlayın bu hafta Başak Burçları. İş ve kariyer noktasında detaycılığın sayesinde gözden kaçan bir konuyu fark et, fark edebilirsin. Bu seni öne çıkarabilir. Planlarını herkesle paylaşmak yerine doğru zamanda doğru kişilere anlatman çok faydalı. Bunu hatırlayalım. Bunu hatırlayabiliriz.
Aşk noktasında da Başak Burçları için bu hafta kalbini biraz daha yumuşatman gerekebilir. Her şeyi analiz etmek yerine hissetmeye izin ver ve ilişkisi olan Başaklar için açık ve dürüst bir konuşma rahatlatıcı olabilir bu hafta bekarlar için. İlişkisi olmayanlar için geçmişten biri tekrar gündeme gelebilir. Para noktalarında da bütçe planlaması için uygun bir hafta. Bütçe planlaması yapabilirsiniz bu hafta. Gereksiz harcamaları kesebilirsiniz. Geleceğe yönelik birikim yapma isteğiniz artacak bu hafta. Ve sizlere şu mesajı da söyleyebilirim. Her şeyi kontrol etmek zorunda değilsin. Bazen akış en doğru düzeni kendiliğinden kurar. Bu çok önemli. Tekrar ve son kez söylüyorum. Her şeyi kontrol etmek zorunda değilsin. Bazen akış en doğru düzeni kendiliğinden kurar. Akışa güven, akışa güven ve inan. Bir şeyleri zamana bırakmak gerekiyor. Sabretmek gerekiyor. <clears throat> Şimdi, şimdi kendini kanıtlama çabası cömertlik değildir. Yani baktığın zaman hayatta bazı insanlar vardır. Cömertliklerinin arkasında görünmeyen bir ağırlık taşırlar. Ve yüzeyde yardımsever, fedakar ve verici görünürler. Ancak iç dünyalarında bambaşka bir mücadele yürür. Çünkü verdikleri şey sevgi, zaman, emek veya değerli bir davranış değildir. Aslında vermeye çalıştıkları kendi değerlerinin ispatıdır. Bir ilişkide kabul görmek, sevgide hak kazanmak ya da terk edilmemek için fazlasıyla veren insanlar farkında olmadan kendi varlıklarını başkalarının onayına bağlar. Bu durum Stoacı bilgelikte sağlıksız bir bağ olarak görülür. Stoacılar insanın kendi değerini dış etkenlere bağlamasını ruhun en büyük zayıflıklarından biri olarak tanımlar. Çünkü dışarıdan gelecek övgüye, takdire, kabule bağımlı hale gelen kişi kendi iç özgürlüğünü kaybeder. Kendisini sürekli bir performans içinde bulur. Sanki sevgi kazanılması gereken bir ödülmüş gibi davranıyorlar. Oysa gerçek sevgi çabayla değil, varlıkla kabul edilen bir şeydir. Kendini kanıtlamak için yapılan cömertlik görünüşte iyi olsa da aslında ciddi bir duygusal baskı taşır. Ve insan karşısındakine ne kadar verirsem o kadar değer kazanırım diye düşünmeye başladığında kendini değerli hissetmenin yolunu yanlış bir kapıda aramaya başlar. Ve bu kapı asla açılmayacak bir kapıdır. Çünkü değer hiçbir zaman dışarıdan alınan bir onayla olmaz, dolmaz. Ve bir başkasının sana verdiği değer sen kendinde görmediğin sürece hep eksik kalır. Bu nedenle kendini kanıtlamak için yapılan her fedakarlık aslında içten içe bir tüketim. İnsan fark etmeden bir enerji kaybına girer. Zamanını, ilgisini, enerjisini ve hatta ruhsal gücünü karşı tarafın gözünde değerli görünmek için harcar.
Bu bir süre sonra karşısındaki kişide ters bir etki yaratır. Çünkü insan kendini anlatmaya, değerini göstermeye çalıştıkça bu çaba karşısındaki kişi tarafından zayıflık olarak algılanır. Ve çaba görmek çoğu zaman karşındaki karşındakine şu mesajı verir: ben değerli olduğuma inanmıyorum. Bu yüzden seni ikna etmeye çalışıyorum. Stoacı düşünce burada çok kritik bir noktaya dikkat çeker. Bir insanın kendini kanıtlama ihtiyacı öz saygının düşük olduğu yerden doğar. Ve öz saygı sağlam olan kişi vermeyi bir gösteri haline getirmez. İlişkisini ayakta tutmak için kendinden vazgeçmez. Birinin sevgisini kaybetme korkusuyla gereğinden fazla vermez. Çünkü bilir ki gerçekten sağlıklı bir ilişki tek taraflı çabalarla ayakta kalmaz. Ne sevgi, ne sadakat, ne de dostluk bir kişinin omuzlarına yüklenemez. Bunlar karşılıklı olursa bir anlam taşır. Kendini kanıtlamaya çalışan kişi zamanla kendi değerini daha çok yitirmeye başlar. Çünkü verdiği şey ne kadar artarsa karşıdaki kişinin beklentileri de büyür. Ve fedakarlıklar sıradanlaşır. Yaptığın her şey artık bir lütuf, bir zorunluluk gibi görülür. Bu da insanın ruhunu daha çok yorar. Böyle bir döngüde kişi ne kadar verirse versin yeterli görünmez. Çünkü mesele verilen şey değil, vermeye yüklenen yanlış anlam. Ve içsel dengeyi yeniden kurmayı anlamamız lazım. Ve gerçekten cömert olmak istiyorsan bunun kaynağı korku değil, bilinç olmalı. Bilinçle yapılan cömertlikte ne kendini kanıtlama arzusu var ne de onay bekleyişi. Bilinçle yapılan bir verme hem karşıdaki kişiyi özgür bırakır hem de seni. Çünkü niyetin temizdir. Bu videoyu beğenin, abone olun, paylaşın, beğenin.